Değerli izleyenler, Avrupa yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken Avusturya Ried'den sesleniyoruz bugün sizlere. Ve Sivas Kebap'tayız. Birbirinden değişik çok güzel lezzetlerin olduğu bir duraktayız bugün. Ve yanımızda da işletme sahibimiz Süleyman Bey bulunmakta. Merhaba Süleyman Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz.
Ben de teşekkür ederim sizlere. Buraya bu kadar zahmet ettiniz, geldiniz. Ayrıyeten çok teşekkür ederim.
Ee, biz de programımıza ayrıca konuk olduğunuz için, bizi çok güzel karşıladığınız için biz de teşekkür ediyoruz. Öncelikle değerli izleyicilerim sizi tanıyabilir mi?
Ben ismim Süleyman Eski, Sivaslıyım. otuz üç yıldır Avusturya'da yaşamaktayım. Bu sektörde de altı yıldır bu restoranta devam ediyorum. Burada pizza çeşitlerimiz vardır. Pide çeşitleri, lahmacun, et döner, tavuk döner, gözleme çeşitlerimiz vardır, çorbalarımız vardır.
Peki buradan değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerime çok teşekkür ederim, müşterilerime de.
Ee, gelmeyen müşteriler de buraya gelsin.
Gelmeyen müşteriler de gelsinler, bir çayımı da içsinler.
Bir çayımızı da içsinler. Evet.
Kararı artık kendileri <laughs> verir.
Bu güzel lezzetleri tatmalarını diliyoruz zaten her şeyden önce. Gerçekten çok harika, çok güzel e, leziz ürünleriniz mevcut burada. Biz size çok teşekkür ediyoruz. Programımıza konuk olduğunuz için ayrıca ekibinizle başarılar diliyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlere de, ben ayrı ayrı müşterilerime de teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.